Pazartesi erken saatlerde depremle halk yeni haftaya başlamış oldu. Marmara Denizi içerisinde vuku bulan depremin büyüklüğünü 5.1 olarak belirlediler. Şehrimize, İstanbul'a, milletimize geçmiş olsun. Kentsel dönüşüm çalışmalarının ne kadar yoğun olduğunu görüyorsunuz. Hatta Mustafa Kemal Paşa Atatürk Caddesi ile Cengiz Topel Caddesi'ni bile yenilemedik. Önümüzdeki hafta içerisinde Emniyet Müdürlüğü'nün arkasındaki mahalleyi tamamen yıkıyoruz. Büyükçekmece Belediyesi bugüne kadar 50 bin küsür konutu yenileyerek konut sahiplerini, yani 220 bine yakın vatandaşımızı depreme dayanıklı konutlarda yaşamasına ön ayak oldu, sağladı. Büyükçekmece aileme sesleniyorum özellikle. Dizdariye Mahallesi, 19 Mayıs Mahallesi'nin Beşevler'e yakın bölgesi, Fatih Mahallesi'nin tamamı, Cumhuriyet Mahallesi'nin yine Cumartesi Pazarı'na yakın kısımları, Atatürk Mahallesi'nin Albatos'a yakın kısımlarındaki kentsel dönüşüm faaliyetlerimiz 7/24 devam ediyor. Sorunları çözerken karşılaşmış olduğumuz en önemli konu şudur. Birçok bina yıkılıp yerine yenileri yapılacak. Oradan iki kişi çıkıyor. Kendisine ekstra bir şeyler istediği için aylarca ve bazen yıllara varan bir gecikme oluyor. Yönetimin bu konuyu bize aktarması lazım. Yani apartmanda herkes mutabık ama birileri engelliyor. Bunları lütfen bize aktarın. Birlikte çözelim ama çözeriz. Buradan özellikle tekrar söylüyorum. Müteahhitler Büyükçekmece'de fazla para kazanmıyor. Ama kimse de zarar ederek sana bana yeni bina yapmaz. Bu kozu kullanarak dairelerinizi, yani içinde oturduğunuz konutları kabul edilmeyecek şekilde küçültüp kendisine daire çıkartıyorsa sakın ola ki anlaşmayın. Bize gelin, bana, Büyükçekmece Belediye Başkanınıza, kendi evinize gelin. Bugüne kadar çözemediğimiz hiçbir şey olmadı. Vatandaşımızın bu deprem telaşını ganimete çevirmek isteyenlere asla geçit vermiyoruz, vermeyiz, vermeyeceğiz. Kentsel dönüşüm bitesiye kadar, ki bu en az 2,5-3 yıl daha hızlı şekilde giderse %90 bitmiş olacaktır. Yani depremde yıkılabilecek pozisyonda, yıkılabilecek durumdaki binalar bu tempoyla 3 yıl içinde biter. Ondan sonra acil olmayanlara geçilir. Ama vatandaş belediye işbirliği çok önemli. Vatandaşın bildiklerini bize aktarması çok önemli. Kötü niyetli kişinin hakkından biz geliriz.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.